Oğlum yurt dışına çıkmak istedi. Bosna'daydı. Her ne kadar gitme dediysem dinlemedi beni, gitti. Ve bu 46-47 gündür kendisinden haber alamıyoruz. En son attığı konum şeydi, Hırvatistan sınırında herhalde yürüyememiş, nefesi kesilmiş. Ben yapamam artık, yürüyemem demiş. En son bu Almanya varanlardan nasıl ulaşmışsa bize telefon açtılar, işte sizin oğlunuz burada kaldı falan filan. Onu rehberler bırakmak zorunda kaldı. Ve biz 45-46 gündür inan ki çok perişan haldeyiz. Aile olarak çok perişanız, dağıldık yani. Ben kendim Bosna'ya gitmeden önce Bosna konsolosluğunu aradım, Zagreb konsolosluğunu aradım, Türk konsolosluğunu, Banja Luka konsolosluğunu aradım. Bana yardımcı olmalarını istedim. Baktım şey çıkmadı, kendim gittim şeye. Kendim gittim Bosna'ya. Orada da bir hafta 7-8 gün kaldım. İki kere Türk konsolosluğuna gittim bana yardımcı olmaları için. Herhangi bir isme rastlanmadı böyle bir isme. Hırvat'ı da aradılar. Herhangi bir isim rastlanmadı dediler. Ben oradan da avukat falan tuttuk, geldim. O zamandan beri arayış içindeyiz. Sosyal medyaya verdik, bildiğimiz yerlere başvurduk. Yani çok bir sürü yere başvurduk. Ve biz aile olarak gerçekten çok perişanız. Devletimizden, dışişlerimizden yardım istiyoruz. Ve bize oğlumuzu bulmalarını arz ve rica ediyoruz. Gerçekten çok mağduruz ve perişanız aile olarak ve bütün aile olarak, yani aile bireyleri, annemler olsun, kardeşlerim olsun, bacılarım olsun, biz aile bireyleri, çocuklarım olsun, hanım olsun, biz çok darmadağınız, çok perişan olmuşuz. Bizim isteğimiz yüce devletimizden, dışişlerimizden bize yardımcı olmalarını ve bize çocuğumuzu bulmalarını, sağ salim teslim etmelerini arz ve rica ediyoruz yani. Kaybolan oğlum bu, Serdar Akalın. 24 yaşında ve sosyal medyaya da dağıttık. Twitter olsun, Instagram olsun, Facebook olsun, WhatsApp'larda olsun. Rica ediyorum, gören, duyan olursa konsoloslukları arasın, konsolosları arasın, yetkili mercileri arasın. Rica ediyoruz. Aile olarak perişanız yani.